Alkanların genel özellikleri ve reaksiyonları. Burada alkanları hızlıca bir hatırlayacağız. Sonra da birkaç özellik ekleyeceğiz. Karbon atomu burada hangi hibritleşmeyi yapıyordu arkadaşlar? S P küp. Bütün bağlar tekli bağ anlamında neydi? Sigma bağıydı. Bunlar doymuştu. Genel formülleri açık zincirli yapılarda ilk öğrendiğimiz tabii ki de C N H iki N artı iki idi. Ama halkalı bir yapıya dönersek iki hidrojen eksilmesi gerektiği için C N H iki N'di. Bunların hepsi apolardır. İster dallanmış olsun, ister düz zincirli olsun. O yüzden de hiçbiri suda çözülmez. Çünkü su polardır. Karbon sayısı arttıkça erime ve kaynama noktası artar arkadaşlar. Neden? Çünkü bunlarda etkin olan etkileşim türü London kuvvetidir apolar molekül olduğu için. London kuvvetleri de biliyorsunuz kütle çekim kuvvetiydi. Dolayısıyla kütlesi arttıkça London artar, etkileşim artar ve erime noktası, kaynama noktası yükselir.